Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle halk arasında yaygın kullanımıyla Trabzon hurması, cennet hurması ya da cennet elması olarak adlandırılan ve domatese benzettiğimiz bu meyvenin faydalarını birlikte inceleyelim, birlikte bunun hakkında konuşalım. Arkadaşlar bu meyve öncelikle Japonya'da, ülkemizde Karadeniz, Akdeniz ve Akdeniz'de yetiştirilen bir meyvedir. Çok faydalı bir meyve olduğunu dilden dile dolaşıyor ama bakalım ne faydaları varmış. Öncelikle dilde kivi gibi bir mahursu tat bıraktığı için bazı insanların tercih etmeme sebebi oluyor. Ama bakın bu şimdi çok ergin değil. Ama şu biraz daha yumuşak görüyorsunuz, ergin. Ergin olduğunda o pütürlü tatı vermiyor arkadaşlar. Hatta bunu böyle pankeklerin üzerine çocuklarınızın yemesi için kullanabilirsiniz. Öncelikle şunu söyleyeyim. 8 aydan önce bebeklere doktor kontrolünde, tabii ki 8 ay sonrasında da verilmemeli. Çünkü alerjik bir meyve olabilir. Yine 3 gün kuralıyla 8 aydan sonra yavaş yavaş önce işte cam rendede rendeleyerek, daha sonra çatalla ezerek, daha sonra da işte 1-1,5 yaş sonrası da küçük halde keserek verebilirsiniz. Zaten yumuşak bir meyve ve mamalarınıza da lezzet katacaktır. Çocuklarınıza farklı tarifler yapabilirsiniz. İçeriğinde fazlaca demir bulunuyor. Bu da kansızlığa iyi geliyor. Antioksidan etkisiyle kanserle mücadeleye, enerji veren yapısıyla yorgunluğa, zengin A vitamini kaynağıyla da göz sağlığına iyi geliyor. Bağışıklığı güçlendirmenin yanı sıra gastrit ve ülser semptomlarını da azaltıyor. Karaciğeri temizleme konusunda da etkili. Yaş meyvesi hafif ekşi aromaya sahip meyve günlük C vitamini ihtiyacınızın karşılanmasını sağlıyor. Bakın bu çok önemli. Günlük almanız gereken C vitaminini bir tane cennet elması yiyerek alabiliyormuşuz arkadaşlar. 18 kaloriye sahip, 21 gram şekere, 1 gram proteine, 270 mg da potasyuma sahip. Beta karoten oranı da 425 oranında. Sodyum 1.7, karbonhidratlar 31 gram, lifsi 6 gram. Lifli bir meyve olduğu için arkadaşlar eğer kabızlık probleminiz varsa kahvaltı öncesi yemeniz tavsiye edilir. Eğer çocuğunuzda ya da sizde işte kabızlık problemi varsa bu şekilde tüketebilirsiniz. Yalnız hemen şunu belirteyim, şeker hastalarının kontrollü bir şekilde yemesi gerekiyor. Yani yetişkin bir bireyin günde birden fazla yememesi tavsiye ediliyor. Bir tane zaten günlük C vitaminini karşılıyormuş. Fazlasına da gerek yok çünkü tatlı bir meyve. Özellikle şeker hastaları çok ermeden yerse, çünkü bu olgunlaştıkça meyve ne oluyor? Tatlanıyor. O zaman daha iyi olur onlar için.
Yorgunluk ve bitkinliğe iyi geliyor. Bakın bu da çok önemli. Çünkü biliyorsunuz çağımız artık hep yorgun. Vitaminlerimiz eksik olduğu için hep yorgunuz. İltihabı azaltan yine etkisi var. Diyabet gibi kronik hastalıklara ve burası çok önemli, Alzheimer gibi beyin hastalıkları için de yararlı olan bir meyvedir. Bakın Alzheimer ne yazık ki genç yaşlara kadar indi. Eskiden yaşlılık hastalığı olarak bildiğimiz Alzheimer artık günümüzde gitgide artıyor ve yaş olarak da geriliyor. Gerilere iniyor, genç yaşlara iniyor. Buna da dikkat edeceğiz. Çocuklarda kemik sağlığını destekliyor. Kolesterol seviyesini düşürüyor. Bu yönlerden de yine tercih etmemiz gereken bir meyve. Kalp hastalıkları riskini azaltıyor. Göz sağlığını demiştik, koruyor. Cilt dokusunu iyileştiriyor. İçerisini şimdi hep birlikte bir açalım. Hangisi yumuşaksa onu önce açayım ki. Şöyle hemen açalım birlikte, inceleyelim. İçerisinden çekirdeği çıkıyor arkadaşlar. Hemen size onu da göstereyim. Yerken buna dikkat etmeniz gerekir. Tam olgunlaşmadığı için meyvem biraz sert. Şu şekilde bir çekirdeği var içerisinde. Bunu çıkararak tüketmemiz gerekiyor. Gayet yumuşak bir meyve. Eskilerde biz bunu domatese benzetirdik. Kurusu da yine faydalı. Kış mevsiminde yüksek besin içeriğiyle vücudun direncini artırmaya yardımcı cennet hurmasının kurusu da nelere faydalıymış? Kuru olarak da biliyorsunuz çok revaçta bir meyve. İshalin etkilerini azaltır. Kilo verilme noktasında etkili. Özellikle diyetlerinizde kahve yanına çikolata yerine cennet hurması kurusu tercih edebilirsiniz. Sürekli tok tutar çünkü lifli bir meyve. Yine diyet yapıyorsanız gerçekten ara öğün olarak tercih edebilirsiniz. Uzmanı ne kadar tavsiye ettiyse ciddi anlamda tokluk sağlıyor. Kurusunu tüketerek kış mevsimini daha grip olmadan geçirmeniz mümkün diye belirtelim arkadaşlar. Soğuk algınlığı ve öksürük şikayetlerinde de cennet hurmasının kurusunu toz haline getirerek balla birlikte kullanabilirsiniz. Yoğurt içerisine bu meyveyi katıp çocuklarınıza çok güzel bir meyveli yoğurt hazırlayabilirsiniz. Şeker oranı yüksek olduğu için harika bir tat oluyor. Bunu sizler de deneyebilirsiniz ara öğün olarak. Peki zararı var mı? Şimdi bunu inceledik. Evet, gayet faydalı bir meyve. Zararı nedir? Bir meyve aşırı olarak tüketildiğinde, bu hangi meyve olursa olsun arkadaşlar, sıkıntıya sebebiyet verir. İşte şekerimizi çok yükseltebilir. Asitli bir meyve ise midemize zarar verebilir. Bu meyve bir kere şekerli bir meyve. Şekerde ani çıkışlar yapar mı çok tüketildiğinde? Evet, yapar. Bir de alerjik reaksiyona sebebiyet verebilir. Bu yüzden günde bir adet cennet hurması yeterli olacaktır yetişkin bir birey için.
Hazımsızlık sorunlarını çözmek için de aç karnına tüketebiliriz eğer kabızlık durumumuz varsa arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Şimdilik hoşça kalın. Sağlıklı günler diliyorum.